Bu sorumuzda şekil 1'de verilen her bir sayı şekil 2'deki sayıyla çarpılıyor. Yani kök 18 her 4 sayıyla ve kök 20 yine her 4 sayıyla çarpılıyor. Bu çarpımların sonucu bir torbaya atılıp torbadan çekilen bir kartın doğal sayı gelme olasılığı 1 bölü 4'tür deniyor. O halde bu olasılık değerine göre A sayısının alması gereken değer aşağıdakilerden hangisi olabilir? Burada şekil 1'de 4 tane sayı vardır. Şekil 2'de de 4 tane sayı vardır. Tüm değerler torbanın içerisinde toplam 16 tane kart olması gerekiyor. Çünkü 4 çarpı 4 çarpım vardır. Bu olasılık değeri eğer 1 bölü 4 ise, çekilen bir kartın doğal sayı olma olasılığı 1 bölü 4 ise paydayı 16 olacak şekilde genişletelim. Yani her iki tarafı 4 ile çarpalım. Sonuç olarak 16'da 4 ihtimalle doğal sayı gelecektir. Yani 4 tane doğal sayı vardır kartta. Şekil 1 ve şekil 2'de elde edilen doğal sayıları yazalım biz. Kök 18 ile 4 kök 2'nin çarpımı, kök 18 ile kök 2'nin çarpımı ve kök 20 ile 3 kök 5'in çarpımı doğal sayı olacaktır. Kök 18 ile kök 2 kök 36'dır. Yine aynı mantıkla. Kök 20 ile kök 5 ile kök 100 olduğu için bunları yazmış olduk. A değeri ile dairelerden bir sayının çarpımı doğal sayı olmalıdır. O halde A yerine kök 7 yazabiliriz. Çünkü kök 7 ile kök 63'ün çarpımı bir doğal sayı olacaktır. Kök 7'nin dışında seçeneklere baktığımızda kök 2 yazdığımızda iki tane doğal sayı elde ederiz. Çünkü 4 kök 2 ve 2 kök 2 vardır. Kök 3 yazdığımızda hiçbir doğal sayı elde edemeyiz. Çünkü şekil 2'de kök 3 değerine denk gelecek bir sayı yoktur. Kök 10 yazdığımızda da yine bir doğal sayı elde edemeyiz. Kök 12 2 kök 3'tür. Kök 3 değeri de yukarıda şekil 2'de olmadığı için buradan da bir doğal sayı elde edemeyiz. Yani en uygun seçenek A yerine kök 7 gelebilir. Doğru cevap C'dir.